Bu iklim yasasını milletimizle paylaşmayı biz sivil toplum örgütü olarak bir hassasiyet olarak görüyoruz, zorunluluk olarak görüyoruz. Yani İngiltere'de hazırlanan, Fransa'da adı konan, Amerika'da imzalanan ve adına Paris İklim Sözleşmesi denen sözleşmeyi millete duyurmadan, bunun bize ne getireceğini ne götüreceğini paylaşmadan, o kadar önemli bir kanun ki bununla ilgili biliyorsunuz Çevre Bakanımız Murat Bey önümüzdeki yüz senemizi şekillendirecek, etkileyecek bir kanun dedi. yüz senemizi etkileyecek bir kanunla ilgili yüz dakika konuşmadılar. Onlar konuşmuyorsa biz konuşuruz dedik ve millet olarak bunun peşinde olacağımızı net olarak buraya söylemeye geldik. Biliyorsunuz bu kanun geçen sene de meclise getirilmişti. Fakat mecliste kanunların görüşe açıldığı sayfada tam bir milyon iki yüz bin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bu kanunu istemiyorum dedi. Sonra bu sayfayı apar topar kaldırdılar ve kanunu geri çektiler. Unutuldu herhalde diye bir sene sonra tekrar getirdiler. yirmi gün önce meclise geldiği gün Ankara'da Ulus'ta millet olarak bir miting yaptık ve dedik ki biz bu kanunu istemiyoruz. Bir saat sonra kanunu revize edeceğiz diye geri çektiler. Şimdi biz millet olarak eğer o meclisin duvarında egemenlik milletindir yazıyorsa biz de millet olarak bu kanunu istemiyoruz. Revize falan da istemiyoruz. Meclise getirmeyin bu kanunu. Yıllardır, yaklaşık yirmi senedir özellikle yazılı ve görsel basın aracılığı ile bize bir yalan rüzgarı seyrettirildi. Neydi bu yalan rüzgarı? Küresel ısınma. Küresel ısınma var. İklim ısınıyor. Aman ha sıcaklık geliyor. Dünya sıkıntıya girecek falan diye bir yalan rüzgarı seyrettik. Sonra baktılar ki aslında iklim ısınmıyor. İşte içinde bulunduğumuz ay üşüyoruz hala. Demek ki bir ısınma falan yok. Bu sefer güzel bir fırıldaklıkla ne yaptılar? Küresel ısınma bitti. İklim değişikliği yalanına döndüler. İklim değişikliği yalanını özellikle de bir aparat olarak modern tıbbı kullanarak yapıyorlar. İşte Kanada'da ilk defa bir hastaya bir teşhis konuldu. Neydi adı? İklim değişikliği hastası. Komediye bak ya. Bunu bizim kafamızın içine girdirecekler. İklim değişikliği, aman ha sıkıntı, hastalık var falan. Bunu yapacaklar da biz bu yalana inana, inanacak mıyız arkadaşlar? Millet inanmıyor buna. Millet bu kanunu istemiyor. Bakın bunu çok net söylüyoruz. Millete rağmen kanun çıkartamazsınız. Biz şunu gördük, revize edeceğiz diye çektiklerinde. Geçen süreye baktık. Bu kanun aslında uygulanıyor. Ve muhtemelen bunu uygulamak isteyenler diyorlar ki ya çıkarmadan da uygulayabiliriz. Öyle mi? Uygulayabilir misiniz? E bir deneyin bakalım. Geçtiğimiz günlerde Elazığ'da bir çiftçimize bir ceza kesildi. Sebebi ne biliyor musunuz?
Çiftçimiz tarlasına o kimyasal zehirli gübreyi atmak istememiş ve hayvan gübresi sermiş. İnsanı hastalandıran, insanı modern tıbba mahkum eden o kimyasal gübrenin zararını bilmiş ve hayvan gübresi sermiş. Doğanın gereği ya, Allah'ın yaratışı bu ya. Gitmişiz ceza kesmişiz Türkiye Cumhuriyeti olarak. Sen çevreyi kirletiyorsun, iklime zarar veriyorsun diye. Biz çıkarttıkları kanunları da biliyoruz, çıkarılmayan kanunu da biliyoruz. Bakın iklim kanununu çıkarmadan uygulamaya başladılar. Çünkü tepki var, aman ha tepkilerdense çıkartmadan uygulayalım dediler. Ama bir taraftan da bakıyoruz, mesela ısı verimliliği kanunu var. Çıktı bu. Bütün binaların yalıtımı olacak. Niye? Çünkü ısı kaybı oluşuyor. Daha çok doğalgaz harcıyoruz ve dış açığımız, dış ticaret açığımız artıyor. Bu artmasın diye ısı verimliliği kanunu doğru. Fakat bu kanun çıkmasına rağmen bizzat devlet bu kanunu uygulamıyor. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün binlerce binası var, hiçbirinde yalıtım yok. Ya çıkarttığın kanun uygulamıyorsun sen. Çıkarmadığın kanunu niye uygulamak için bu kadar hırs yaptınız ya? Ne, niye? Bizim borcumuz kime? Bu millet asla ulusal egemenliğini, milli egemenliğini başka bir kişi ya da kuruma vermez. Buna tenezzül etmeyin, aklınızdan bile geçirmeyin. Bak inanın bana, samimi olarak sizi uyarıyorum. Bu millet eğer onu aklınızdan geçirirseniz aklınızı alır sizin. Bu kanun uygulanmayacak. Türkiye ve bu millet Bill Gates'in açık pazarı haline gelmeyecek. Adamın ürettiği hazır eti T R T'de, devletin kanallarında öve öve bitiremiyoruz ya. Çok lezzetliymiş de falan. Adam sanayide et üretiyor, bize satacak. Tablet üretiyor, bize satacak. Türkiye'de de hayvancılığı ve tarımı bitirecekler. Su yasaklarını görüyorsunuz. Bitki ekmek yasaklanıyor bu ülkede ya, bitki ekmek. Binlerce otel var. Mesela Kozaklı'da burnumuzun dibinde. Binlerce ton su kullanıyorlar. Ona ses çıkartılmıyor. Fakat bahçenize domates ekemezsiniz diyorlar. Ya bakın, biz egemenliğimize düşkün bir milletiz. Bu egemenliği kimseye vermeyiz. Lütfen Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne o egemenlik milletindir yazısını ya kaldırın ya da bu kanunu aklınızdan bile geçirmeyin, uygulamaya da kalkmayın diyoruz.